Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi burcu ayına doğanlar için ve yükselen teraziler için 26 Haziran 2 Temmuz haftası için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz 26 Haziran 2 Temmuz haftası Terazi burcu için nasıl geçecek, neler bekliyor size? Onunla ilgili kartlarımız neler söyleyecek? Evet, Terazi burcu, hemen bu açılım yapmaya başlıyorum. Bu kartlarımız genel durumunuzu gösterir. Bu da çalışma hayatı ilgili. Çalışma, iş, kariyer, finansal, parada ve özel hayatı ilgili. Mahkeme kartı çıktı. Birinci kartımız. Evet, bu mahkeme kartı bize neler söylüyor arkadaşlar? Neler der? Demek ki bazı terazi burcu için artık değişim bekliyor arkadaş. Değişim zamanı geldi. Buna kaçınamazsınız artık. Bunu ne gibi değişimler? Mesela zor bir durumda artık canlanma geliyor. Bak, bir zor bir dönem yaşadınız ve artık bu durumda sanki uyandınız ve canlandınız ve bu durumu değiştiriyorsunuz. Değiştirmeye karar verdiniz. Ya da bazı koşullardan dolayı bu durumunuz değişiyor arkadaşlar. Sinir bozucu bir durumlarda kurtuluş olabilir. Ya da tekrar bir şeyde canlanmam, tekrar geri dönme olabilir arkadaşlar. Bu ilişkilerde belki geri dönme ya tekrar ilişkilerde canlanma olabilir. Ya işlerinizde yeni canlanma olabilir. Yeni bir dönem başlıyor. Ve yeni bir dönem her zaman gibi size bir bu değişim size bir korkuları, şüpheler getiriyor arkadaşlar. Bak, ikilemde kalıyorsunuz. Belki hangi yol, belki iki seçeneğe karşı karşı kalabilirsiniz. Hangi yolda yürüneceğini bilmiyorsunuz. Ama bu endişelenmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Bak, bütün zorluklar artık geride kalacak. Bak, bu zor durum artık geçmişinizi bir kenara bırakın. Çünkü artık bakın bir yol seçiyorsunuz. Güzel bir yol seçiyorsunuz. Bu tekrar değişim kartı. Bazı şeyler artık değiştiriyorsunuz. Bak, krizde, bu kriz durumda çıkış yolu buluyorsunuz. Ve bu yol görünüyor, güzel bir yol bak. Tılsım ası biz aslında muhteşem bir kart. Diyor ki bu seçeceğiniz yeni yol, bak gireceğiniz yeni yola hiç korkmayın, endişe etmeyin. Çünkü bu yol size gerçekten güzel bir kapı, yeni bir gelir kapınıza getirecek, yeni bir bak Daha karlı bir yol olacak. Bak parasal, finansal olarak size bu kapı gerçekten muhteşem bir kapı. Ve bu da kaderinle sunulan şeyler. Bunu kabul edin diyor kartlarımız. Kartlarımız diyorlar. Ve bilin ki bu yolda girdiniz. Bu yeni değişimler size pişman etmeyecek bak. Bu zorluklarda zengin, ayrıca zenginlik kartı bu. Mesela bir iş mi değiştiriyorsunuz, bazı bir durumlarınızda değişik oluyor ve bu durumlarınız ne olursa olsun büyük bir kar getirecek. Bak daha zengin olacaksınız. Finansal konularda daha iyi olacaksınız. Evet, gerçekten bakar mısın, bu muhteşem bir açılım. Bir değişim bekliyor. Evet, şimdi her zaman değişimler gibi bir şüpheler getirir, bir korkular getirir ama endişe etmeyin kartlarınız diyor. Çünkü bu kapı kaderinle verilen kapı, şans kapı. Onun için hiç tereddüt etmeden bu yola girin diyor. Endişe etmeyin diyor kartlarımız. Çünkü bu bir şans kapı. Bu bir şansı yakalanmanız lazım. Kaçırmanız lazım. Çünkü bu şans hayatında bir kere gelir arkadaşlar. Onun için mutlaka ya bazı durumlardan değişiklikler yaşayacaksınız. Bazı belki başka yollarına girmeniz gerekebilir. Bilin ki bu bir şans kapı ve evet belki risk almanız gerekebilir. Bak bir konuda endişeniz neden oluyor? Çünkü bir konuda belki risk almanız gerekebilir arkadaşlar. Ama bu riske kartlarımız diyor ki riske girin diyor. Riske girin çünkü büyük bir kar getirecek size. Çalışma hayatı ilgili bakıyorum. Evet. Evet, dünya kartı çıktı bize. Demek ki bazı terazi burcu bir başarıya ulaştınız arkadaşlar. Artık bir şey başardınız diyor. Bir dönem kapanıyor sizin için, artık rahatlayın diyor. Rahatlayın diyor artık. Bir şey artık başardınız. Ama bu hafta yine bir gerginlik hafta artık bekleniyor. Mesela bir rakipler görünüyor burada arkadaşlar. Bu rakiplere karşı bir yenmeniz gerekebilir. Bu rakiplerden uğraşmanız gerekebilir arkadaşlar. Ama bu hafta ayrıca size güzel bir teklif geliyor. Bak bu Kupa Prensi size yeni bir teklif. Bak burada yeni kapı, burada yeni bir teklif. Ve Tılsım Kraliçesi diyor ki bu teklif Ya hem para konusunda bilmiyorum, hem işte başarılı getirecek size, hep finansal olarak memnun edilecek size, stabil bir konu gösteriyor. Çünkü bak bu tılsım kraliçesi, elinde bir tılsım var. Kraliçe ne demek? Başarı demek arkadaşlar. Bu gelen teklif size başarı getiriyor. Hem de elinde bir şey sahip olacaksınız. Büyük bir başarı bak. Büyük bir tılsım var bu kadının elinde. Demek ki bu gelecek size olan teklifi başarı bir teklif olacak. Elinizde bir şey sahip olacaksınız. Ama bu yol bunun olması için bize kart diyor ki bir değnek beşli rakipler var diyor. Bu rakipleri yenmeniz lazım. Evet, belki rahatlamamanız gerekir. Çünkü rakipleriniz uymuyor arkadaşlar, sürekli tetikte. O rakiplerinizi rakiplerinizi yenmeniz gerekebilir. Ve ondan sonra büyük, güzel bir büyük bir teklif geliyor. Bak bu da bir şey sahip olacaksınız. Bak elinde tılsım ne demek? Bir zenginlik, bir başarı. Çünkü kraliçe burada büyük bir başarı da bahsediyor bize. Evet, bu rakipler var. Bak hep para konusunda da öyle olabilir. Evet, belki para kazanmanız için, evet büyük bir para görünüyor. Para kazanmanız için belki rakiplerinize bu şans vermemelisiniz. Bak bu rakiplerde yenmelisiniz ve rakipte üstünde olmalısınız. Bu büyük bir kazanç, elindeki para sahip olması için rakipte üstünde olmalısınız. Şimdi devam ediyoruz. Özel hayatla ilgili geçiyorum. Evet, yıldız kartı, yıldız kartı. Yıldız kartı hayalinizi bazen gerçek oluyor arkadaşlar. Hayalinize gerçek oluyor ve tılsım üçlüsü. Bak yeni bir dönem, yeni hayatınıza yeni bir etap başlıyor. Bu yeni bir etapta kendinize diyor ki tecrübelerinizi, bilgilerinizi artık başkalarına paylaşmalısınız diyor. Bak bu yeni bir etap ama başarılı bir etap. Bak özel hayatınıza bak, işiniz yoksa belki işinize bilin ki en tembel kişi, bu kart diyor ki en tembel kişi işini bile bulacak. İşin olacak, çok iş olacak. Ayrıca özel hayatınızla ilgili burada ne söylüyor? Yeni bir etap, belki aile konuda aileye finansal yardımda bulunuyorsunuz. Bakar mısın? Aileye parasal olarak rahatlıyorsunuz. Hep siz rahatlıyorsunuz, hep aileniz parasal konu, finansal konuda rahatlıyor.
Evet, yeni bir hattan başlıyor ama bu kader çarkı sürekli evet bir devam eder bir durumlara tekrarlanır. Biraz tam stabil durumlarınız daha değil bak, tam bir konuda tam şey oturamadı. Bir tekrarlanan durumları var evet arkadaşlar. Ama beni bu kadar endişe etmiyor çünkü sonra görüyorum sonuna bir kutlamanız yaşayacaksınız. Bu hafta bir kutlama hazırlıkları var arkadaşlar. Bu hafta gerçekten bir görüntü içine geçecek bir partiler belki birileri, ayrıca belki bayram olduğu için, bayram haftası için evet bir kalabalık içine geçecek. Bayram havası ve kutlama, herkes kutlama havasında olacak. Ve genelinde evet sohbetler içinde görüşmeler görünüyor. Bak ayrıca bu hafta arkadaşlarla bir buluşmalar, görüşme, aile görüşmeler görünüyor. Ve görüntülü bir hafta, kalabalık içinde bir hafta geçecek ama bu güzel bir bayram havasında içindesiniz. Bak kutlama havası içindesiniz ve bazı hayaliniz gerçek oluyor. Bak tılsım havası hem de özellikle iş konusunda, profesyonel konusunda bir başarıya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Onunla ilgili bir finansal konularda bir hayaliniz gerçek oluyor. Evet, Terazi burcum, söylediğim gibi, kartlarımız söylediği gibi inşallah bu hafta büyük güzel bir değişimler size olacak ve bu değişimler size ne diyeyim güzel bir kar getirecek, bilimi güzel bir kapı açacak, şans getirecek bu değişimler size. İnşallah yaptığım açılımlar gibi beni izleyen izleyiciler bundan uyumlanırsınız ve gerçekten bu kartlar söylediği gibi hayatınızı yeni bir şanslı bir dönem, şanslı bir kapı açılır ve hep mutlu olursunuz. Evet, hoşça kalın.